Sayın Bahçeli, yani kendisine bunların ağzı salyalı, aşıların yaptırdılar mı diyen insanlarla nasıl kendini yan yana tutup sandığa gidecek? Ya çok zor bir soru bu ya.
Fatih Bey, Fatih Bey, bakın ben de size samimi bir şey söylemek istiyorum.
Samimi soruyorum bu soruyu.
Ben Sayın Devlet Bahçeli ile ilgili konuşmak istemiyorum kardeşim. Benim için Sayın Devlet Bahçeli tarihtir.
Ya zor, evet.
Benim için Devlet Bahçeli tarihtir. Niye bana Devlet Bahçeli'yi soruyorsunuz? Tamam, bitti artık.
Partinin genel başkanı o.
Benim için değil.
Evet vereceğim diyor sandığa gidip.
Ne isterse yapsın.
<laughs> Ne isterse yapsın gayet, gayet doğal yani.
Ne isterse yapsın değil mi? Benim konuşma konum değil Devlet Bahçeli. Ben size başka bir şey anlatıyorum.
Evet.
Biz Türk milliyetçilerinin ne yapacağını anlatıyoruz size. Türk milliyetçiliğini biz temsil ediyoruz. Ülkücü hareketi biz temsil ediyoruz. Ülkücü tabanı biz temsil ediyoruz. Türk milliyetçiliğinin geleneğini ve geleceğini biz temsil ediyoruz. Türkiye'ye başkanlık rejimini, sözde başkanlık rejimi diyelim mi, getirme çabası içerisinde olan, bunun için destek veren, bunun için son on senede söylediği her şeyi inkar eden bir kişiyle bizim bir alıp veremediğimiz yok. Tamam. O bir yerde.
Hayır, bizden değildir dersiniz, biter canım, o kadar.
Bitti artık. Biz aynı siyasal çizgide değiliz. Biz Türk milliyetçisiyiz çünkü. Ve tarihin bu döneminde Türkiye böyle bir ağır tehditle karşı karşıya iken bu işler düzelsin, güvenlik tehditleri geçsin, eyaletleri de düşüneceğiz diye Naci Bostancı açıklama yaparken
Bu eyalet, ben evet eyalet meselesi, eyalet konusu da konuşuldu. Eyalet yahut da yerel idarelere daha fazla hak ve yetki tanınması istikametinde müzakereler. Bunları teknik düzeyde konuşabilirsiniz, tartışabilirsiniz. Mesele şu, Türkiye'de insanlar bir bölünme tehlikesi ve tehdidi altında olduklarını düşünüyorlar. Böyle bir tehdit var. Bu bölünme tehdidi aşıldığında muhakkak Prens Sebahattin'den beri dile gelen ademi merkeziyete ilişkin konular konuşulabilir, tartışılabilir. Getirisi götürüsü müzakere edilebilir. Neticede yine usullerine uygun bir karara varılabilir.
Doğru.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Anayasa Komisyonu üyesi Bursa Milletvekili çıkıp ilk dört maddenin değiştirilmesi üzerine fikir beyan ederken
İsmail Aydın. Evet.
Bir hukukçu olarak anayasanın değiştirilemez maddesini kabul etmek mümkün değildir. Gerekli nisabı, nisapla anayasanın tüm maddeleri değiştirilebilir. Hatta meclis yeni bir anayasa yapabilir.
Cumhurbaşkanı'nın hukuktan sorumlu başdanışmanı bu ilk dört madde askeri darbe kalıntısıdır derken ki ilk dört madde İstiklal Harbi'nin mirasıdır. Yalan söylemesin.
Birisi eğer ben Türk milliyetçisiyim ve buna rağmen evet diyorum diyorsa Türk milliyetçisi değildir. Ve bizim için artık bir tartışma konusu da değildir. Allah selamet versin.
Sorunu da çözmez canım.
Evet, evet. Ve e, biz ne yapmamız gerektiğine bakıyoruz.
Sorunu çözmez.
Nasıl çalışacağımızı düşünüyoruz. Halka bunu anlatmak için en anlaşılır şekilde. Çünkü kolay bir konudan bahsetmiyoruz. Bu bir anayasa değişikliği. Ve bu öyle bir anayasa değişikliği ki Sayın Vekilimle defalarca konuştuk. Maddeler iç içe geçirilmiş, bölünmüş, parçalanmış, adeta gizlenmiş. Ee, hat- hatırlıyorsunuz değil mi o üçüncü fıkranın, ikinci fıkranın nerede olduğunu?
Anlatacağım onu şimdi sana. Anlatacağım. Tabii tabii tabii. Tabii tabii. Tabii tabii tabii.
Ha. Meselemiz şimdi bunu Türk halkına nasıl anlatırız? Barışı koruyarak, provokasyonlara izin vermeyerek nasıl anlatırız? Bizim meselemiz budur. Bunun üzerinde duruyoruz. Yoksa zaten Sayın Önkibar yazmış.
Evet. Bir...
Baskılara rağmen, baskılara rağmen bu kitap okunacak.
Evet.
Bugün böyle kapatırsınız. Yarın bu başka bir adla çıkar bu kitap. Önüne bir ön söz yazılır. Arkasına bir son söz yazılır. Yine çıkar. Yine çıkar. Böyle bir şey yaparsanız e-kitap olarak çıkar. Yani bunu engelleyemezsiniz. Bakın, e, teknoloji öyle ilerledi ki bu tür sansürler artık anlamsız hale geldi.
Evet. Mahmut Övür var, Sabah yazar amatör. Sayın Vekilim, sormak istiyorum. Şimdi bir anketi ele almış ve şöyle diyor. M H P seçmeni ortadan ikiye bölünmüş durumda. yüzde kırk bir nokta sekiz evet derken yüzde kırk nokta sekiz hayır diyor. yüzde on yedi nokta sekiz de en yüksek kararsız da yine M H P'de.
Herhalde A K P Genel Merkezi'nde yapmış bu anketli. Onu, o sonuçtan bahsediyor.
<laughs> Evet, Sabah yazarı Mahmut Övür'ün bugün Optimal Araştırma Şirketi'nin yaptığı ve iki bin kişi üzerinde yaptığı araştırma, evet yüzde elli üç nokta altı, hayır yüzde kırk altı.
Tabii tabii. Fatih Bey şüphesiz öyledir. Bu Mars'taki ülkücüler herhalde bunlar. <laughs> Ee, onun için ya bunları ciddiye almayın. Bunların üzerinde durmayın. Biz, biz yani biz Türk ya tabii canım boş ver.
Hayır, sonuç olarak gazetede bir yayınlanmış bir anket.
Hangi gazete?
Sabah.
Tamam.
<laughs> Ne bekliyordunuz ki?
Ee, e, yani bakın biz tabanı biliyoruz.
Allah Allah.
Biz tabanın içindeyiz. Tabanla birlikte yapıyoruz siyaseti. Tabanın nasıl tepki gösterdiğini biliyoruz. Çünkü bakın bu taban e, bir konuda ideolojik bir formasyona sahip. O da ne? Başkanlık federasyon yoludur.
Taban televizyonu seyrediyor. Taban Naci Bostancı'nın ne söylediğini duyuyor. Bursa Milletvekili'nin ne söylediğini duyuyor.
İsmail Aydın'a söyledi, evet.
Evet. Onun için hiç hiç ha ha evet biz
Çok açık, çok net. Grup sözcüsü olarak söyledi o sözleri. İlk dört maddenin değiştirilmesi söz konusudur.
evet evet.
Değiştirmemiz lazım dedi.
Ee, onun için tabanda hiç sorun yok. Ülkücü taban bir blok olarak bu Ülkü Ocakları Başkanlarının biraz önce yapmış olduğu çıkışı hatırlattınız.
Evet, evet.
Olağanüstü büyük bir öneme sahiptir. Bu olacaktır tabii.
on eski Ülkü Ocakları Başkanı'nın.
Yani küçük gruplar vardır. Değişik nedenlerle e, lider teşkilat doktrin deyip e, durum değerlendirmesi yapmadan, ideolojik fikri süzgeçten geçirmeden e, evet diyecekler vardır muhakkak. Ama bunların oranı ülkücü hareket içerisinde son derece e, küçüktür. Ülkücü hareketin çok büyük bir bölümü e, bu referandumda tavrını parlamenter demokrasiden yana ve milli birlikten yana koymaya devam edecektir.